Ben çay alacağım. Sen de ister misin?
Hayır sağ ol.
Evet. Şu hastalık neyse bir an önce geçsin artık. Devam ettikçe hamile olabilir misin diye ümitlenecek. Hemen toparlanmam lazım.
Bir şey var. Ama
Açmıyor. Ne yaptı acaba?
kim açmıyor?
Beyye Hanım bir yakında hastaneye kaldırmışlar da aceleyle çıktı. Sorayım dedim.
Müsait olunca döner, merak etme. Bu ıhlamur kokusu hastalık hali devam mı yoksa?
Yo, nereden çıkardın?
Ihlamur içiyorsun.
Heh. Canım çekti. Severim ben ıhlamuru.
Hastalığına da iyi gelir tabii. Üşütme. Mideyi de toparlar.
Evet, çok faydası var. Sen de ister misin?
Yok. Afiyet olsun sana.
Kaçıncı bardağım acaba? Demliği bitirdim neredeyse. Allah'ım ne olur bir an önce geçsin bu hastalık. Babaanne torun ne yapıyorsunuz bakalım?
İkimiz de bakımdayız. Torunumun elleri çok maharetli annesi. Teşekkür ederim.
Bak anne. Babaannem de benim saçımı yaptı.
Babaannen de sen de çok güzel olmuşsunuz bir tanem. Elinize sağlık.
Benim için bir zevkti. Şimdi ben gidip ilaçlarımı alayım. Hava güzelse biraz da bahçeye çıkarım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne kadar güzel oynamışsınız siz böyle.
Çok zevkli geçti. Hiç sıkılmadık.
Ama şimdi biraz uyuyalım bence. Hem yorulmuşsundur zaten. Öğle uykusu önemli. Gel bakalım. Hop. Zahra, Zahracığım. Ne sürdün sen saçlarına?
Her zamanki saç şeyini sürdüm.
Allah Allah. Bozulmuş mu acaba? Kokusu bir kötü.
Neyse yakaladım. Uyumadan bir öpücük alayım dedim kızımdan.
Ben de yatıracaktım şimdi.
Ne güzel olmuş senin saçların böyle.
Babaannem yaptı.
İyi misin?
Anne?
E, iyiyim. Merak etme.
Başın mı döndü?
E, yok. Ayağım oyuncağa takıldı galiba. Korkacak bir şey yok bir tanem.
Anne bir şey mi kızdın? Yüzün değişti.
Yok. Aklıma bir şey geldi sadece. Ben onu halledip geleyim.
Geliyorum hemen Sahra.
Biraz dinlensem geçer belki. Ya hastalık bu. Yatmadan dinlenmeden geçmez ki.
İyi misin? Gerçekten cevap ver ama. Geçiştirmek yok.
Niye geçiştireyim? Tatlı bir rehavet çöktü sadece. Biraz uyuyayım dedim, yoksa iyiyim.
Hira Demirhanlı. İyi değilsin.
Anlamadım.
Şöyle. Bir. Sürekli miden bulanıyor. Bu kitapla da yüzünü saklamaya çalıştığını anladım. Bunu anlamayacak biri değilim. İki. Hastalık belirtisini saklamak için fincan fincan ıhlamur içiyorsun. Bütün gün içtiğini gördüm.
Yok, sadece
Gördüm bütün gün ıhlamur içtiğini. Üç. Sahra'nın odasında oyuncağa takılmadın. Başın döndü. Sonra da lavaboya gittin. Ve dört. Bunu da dolabın arkasına düşürmüşsün. Şimdi gerçekten yaşadığın hastalık mı yoksa hamile misin öğrenme vakti geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.